Erdoğan'ın hareketlerinde kuvvet var. Dikkat edin. Dost da düşman da kuvvetini kabul ediyor bu adamın. Allah lisanına kuvvet vermiş. Hareketine kuvvet vermiş. Tesir ediyor. Netice alıyor. Çünkü Mehdiyet'in hakimiyet devresini yapıyor. Bunu ta 2003'te söyledik. Allah bizi mahcup etmedi bu tespitimizde. Risale-i Nur'dan ki bu tespitimizden Allah bizi mahcup etmedi. Halen devam ediyor. Bunun arkası Mehdi gelir. Bunun arkasından Hazreti Mehdi çıkar. Çünkü devlet hazırdır. Bugün dahi Türkiye'nin gücünden korkarak Amerika, İngiltere, Fransa bilmem ne hepsi yığınak yapıyor Akdeniz'e. Hepsi Türkiye içindir bu. Başka için değil. Hepsi Türkiye korkusudur bu.